Bu videoda Birleşik Krallık'taki Türk iş dünyasını bir araya getiren Turkish Business Forum'un açılış etkinliğine gidiyoruz. Öncelikle Başkan Murat Dağıtmaç'ın açılış konuşmasını izleyeceksiniz. Daha sonrasında Londra Başkonsolosu Hasan Ulusoy, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Aysan Mullahasan Atılgan ve Londra Büyükelçisi Osman Koray Ertaş ile yapmış olduğum röportajları ve özellikle göç reformu hakkında sormuş olduğum sorulara verdikleri yanıtları bu videoda bulacaksınız. Hazırsanız hadi gelin başlayalım.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmayı çok uzun tutmayacağım, bir kırk beş dakika konuşacağım dermişim, şaka. Sayın Büyükelçilerim, Sayın Başkonsolosum, kıymetli sivil toplum örgütlerinin kıymetli başkanları, iş dünyasının değerli temsilcileri, çok kıymetli misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada sadece Turkish Business Forum'un açılışı için değil, bir birliktelik için buradayız. Çok daha derin bir amacımız var. Birbirimizi tanıyor, güçlerimizi birleştiriyor ve Birleşik Krallık'taki Türk iş dünyasının kolektif bir şekilde planlayıp, güvenli bir şekilde networking kurup, şeffaf, hesap verilebilir ve sisteme dayanan yapı kurmak ve en önemlisi güven bizim şiarımızdır. Bu salonda birçok farklı kuruluş var. Farklı sivil toplum kuruluşları, farklı sektörler, farklı deneyimler. Ama bu farklılıklar bir ayrışma değil, bir bütünü tamamlayan kollardır. Biz bu şekilde inanıyoruz. Bizler rekabet eden yapılar değil, aynı toplumun, aynı kültürün, yurt dışındaki farklı ama birbirini tamamlayan unsurlarıyız. Bir bina düşünün ki tek bir kolonla ayakta durmaz. Burada her bir bulunan grup, her bir bulunan yapı bu binanın ayrı birer temel taşıdır ve bir tane temel taşı olmadığı takdirde bu bina çöker.
Bazı teknik aksaklıklardan dolayı konuşmanın bu kadarı elimde mevcut. Fakat ilerleyen zamanlarda Murat Bey ile tekrar bir röportaj yapıp size konuyu detaylı olarak anlatmasını isteyeceğim. Şimdi röportajlara geçelim.
Buraya en son gelen YouTuber arkadaşımız. Ee, özellikle İngiltere iş dünyasıyla alakalı e, ve siyasetle alakalı sürekli içerikler paylaşıyor. Özellikle Ankara Anlaşmalar noktasında sürekli yanımızdaydı. Ee, bir tanıştırmak istedim sizi.
Ben tanıştığıma gerçekten çok memnun oldum. Özellikle sizin burada olmanız hem bizler için hem de izleyenler için çok değerli ve çok kıymetli. Çünkü ne yazık ki gurbette olduğumuz zaman siz de biliyorsunuz ki biz kendimizi yalnız hissediyoruz. Ama sizleri burada görmek gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Bizim yanımızda olduğunuzu görmek.
Ben dokuz seneden beri buradayım. Ben dokuz seneden beri buradayım. Brighton'da yaşıyorum aslında. Ee, yani bu sosyal medya aracılığıyla kendi dertlerimizi, bizim buradaki dertlerimizi herkese duyurmaya çalışıyoruz. Bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum. Niyetim bu. Ama büyüklerimizin bizimle beraber oluyor olması gerçekten bizim için çok kıymetli. Öncelikle size sormak isterim. Hani burada olduğunuz için ne hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Böyle bir birlik içerisinde nasıl bize faydası olabilir? Yani düşüncelerinizi ilk başta bir almak isterim müsaadenizle.
Evet, şimdi burada beş yüz bini aşkın benim bölgemde, yani Londra ve civarındaki bölgede Türk insanı var. E, bunun birçoğu da zaten e, iş odaklı insanlar, çalışmaya gelenler, çalışanlar, iş kuranlar. E, böyle bir dinamizmin olduğu yerde tabii ki birçok meslek platformu oluşuyor. Bugün de yeni bir tanesinin oluştuğunu görüyoruz. Tabii bu bizim çağımızı da biraz yakalayan, dijitalle birlikte neler yapılabileceğine odaklanan bir çalışma. Bunu tabii çağımıza uygun bir yapı olarak değerlendiriyorum. Eminim bu güzel etkinliklerle her ay yapacaksınız galiba. Daha da fazla hocamızın da söylediği gibi networking, iletişim, etkileşim artacaktır. Yani ortak bir fayda çıkacaktır. İhtiyaçlar ortaya konacak. Ee, sonra beklentiler konacak. Bizim de Büyükelçilik ve Başkonsolosluk olarak buradaki Türk toplumuna, iş dünyasına yapabileceklerimiz aşamasında da bizler de her zaman devreye girmeye çalışacağız tabii.
Vallahi ben buna çok sevinirim özellikle. Çünkü bu göç reformuyla ben beraber sosyal medyada daha çok tanınmaya başladım ve şunu gördüm. Diğer milletlerden insanların bir arada olması onların hem dayanışmasını arttırdı hem de bu süreçte özellikle bazı gruplar süreçten sürece dahil olmadı ve sürecin dışında tutuldu. Yani şunu net bir şekilde görebiliyoruz. Birlik olunduğu zaman küçük büyük hiç fark etmiyor. O yumruk, tek yumruk olduğu zaman masaya daha sert vuruyor. Yoksa küçük küçük bizim vurmamız çok bir şey değiştirmiyor özellikle yani.
Yani toplu hareket edilmesi her zaman önemli. Burada tabii özellikle aynı zamanda Birleşik Krallık vatandaşı olan insanlarımızın e, İngiliz Birleşik Krallık makamları nezdindeki girişimleri de çok değerli. Onun için de örgütlenme, dernekleşme, bunların hepsi ilave de katkılar sağlıyor. Bizler de tabii ki bu sürece elimizden gelen desteği veriyoruz.
Yani efendim son zamanlarda özellikle hani göç reformu ile alakalı sizin yaptığınız çalışmaları biz de biliyoruz. Yakın, yakın zamanda resmi bir açıklama yaptınız. Yani bunun için ben teşekkür etmek isterim. Çünkü hani hem arka plandan elinizden geldiğince gayret gösteriyorsunuz ama bizim bunları duyabilme olmamız en azından bizim yani insanımız için çok mutluluk verici, çok mutlu verici. Çok teşekkür ederim bunun için.
Şunu merak etmeyin tabii ki diplomaside her şey sessizce yapılır. İki ülke arasında vatandaşların sorunlarına dair her konu her düzeyde görüşülüyor.
Zamanı gelince de paylaşılıyor.
Çok teşekkür ederiz bunun için. Eksik olmayın. Umarım tekrardan görüşürüz ya. Efendim hoş geldiniz öncelikle. Yani hem hoş geldiniz hem hoş bulduk hepimiz. İkimiz de ev sahibiyiz aslında. Burada ev sahibi veya hani komşu olduğunuz asla söylemeyiz. Yani ben özellikle şunu düşünüyorum. Sadece Türkiye, Kıbrıs ya da Azerbaycan değil, hepimizin orada olduğu kadar burada da bir arada olması çok kıymetli ve çok değerli. Çünkü özellikle siz de biliyorsunuz ki hani göç reformuyla beraber e, insanların birlik olmasının ne kadar önemli olduğunu ve ne kadar ihtiyacı olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani arkadaşlarımız, çevremiz bu dostlukla ve sizin de burada olmanız gerçekten bizim için çok mutluluk verici. Neler söylemek istersiniz böyle düşünceniz?
Biz de gurur duyuyoruz tabii buradaki Türk toplumunun e, başarılarından, ekonomik gücünden, toplum içindeki yerinden e, bize de güç veriyor Kıbrıs Türk toplumu olarak. Tabii ki Türk toplumunun ayrılmaz bir parçası olan Kıbrıs Türk toplumu e, gücünü bu birliktelikten alıyor, onu söyleyebilirim. E, Ağustos ayında göreve başladım ben, kısa bir süre önce.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hayır, hayırlı olsun.
Ve e, toplumla tanışmak için e, ciddi bir mesai harcıyorum. E, Birçok kişiyle, sivil toplum kuruluşuyla, iş adamlarıyla, iş insanlarıyla tanıştım. Ve bu güçlü birliktelikten çok etkilendim. Yani görünür bir potansiyel gücümüz var Birleşik Krallık nezdinde. Tabii ki son dönemde Birleşik Krallık'la anavatanımız Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ticari ve savunma alanındaki ikili ilişkilerin gelişmesi de olumlu yönde sirayet ediyor. Bizim e, Kıbrıs Türk e, tarafı olarak Birleşik Krallık nezdindeki girişimlerimizde bunlar artarak devam etmesini diliyorum ve gurur duyuyorum gerçekten.
Yani oradaki işbirliğimizin burada devam ediyor olması gerçekten çok önemli ve ayrıyetten hani bunu resmiyete dökebilmek de güzel. Özellikle sizin burada olmanızı ben bu yüzden çok önem veriyorum, çok değerli görüyorum yani. Yani çünkü diğer türlü gurbet zaten zordu ama gurbette bir arada olmadığı zaman aşırı da daha da zorlaşır. Yani bu noktada inanıyorum ki ilerleyen zamanlarda siz tekrar geleceksiniz. Başka etkinliklerde tekrar buluşuyor olacağız. Ee, umarım inşallah hep beraber güzel günleri beraber gidebiliriz diye düşünüyorum.
Her zaman yanınızda olacağım, ondan emin olabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Emre merhabalar.
Merhaba merhaba. Nasılsınız?
Memnun oldum vallahi. Çok teşekkür ederim. Siz sormalı.
Ben hiç şey olmadı, kusura bakmayın, tanışmadık size daha.
Ben YouTube
Biliyorum şeyi de e, kanalı.
daha yeni yeni anlatmaya başladım. Biliyorsunuz.
Evet evet.
Bilmenize gerçekten bilme, YouTube'da yeni İngiltere gündemini anlatmaya başladım.
Kardeşim.
Özellikle göç reformuyla beraber e, gündeme dair konuları resmi belgelerle anlatmaya çalışıyorum ki doğru bilgilere ulaşabilelim istiyorum ve
Evet evet. Evet tabii toplum çok büyüdü ve haberler çok farklı kanallardan geliyor.
hı hı.
Aslında bütün dünyada malum hem e, dezenformasyon, mizenformasyon.
E, hepimizin doğru habere ulaşma arayışını güçlendiriyor. O yüzden ne kadar e, sizler gibi e, doğru haber peşinde e, kanallar çıkarsa aslında herkesin
Çok teşekkür ederim. Yani aslında benim ilk sormak istediğim konu burada Türk iş adamlarının bir arada olması ve birlik olabilmesinin gerçekten çok önemli olduğu düşüncesindeyim ve özellikle son zamanlarda göç reformuyla beraber gördük ki birlik aslında ne kadar önemli ve birlik olanlar ne kadar avantajlı olduğunu bizzat yaşıyoruz ve sizin burada büyüğümüz olarak olabilmeniz, bize destek olmanız gerçekten çok değerli ve bu yani bu toplulukla alakalı düşüncelerinizi ve duygularınızı sizden rica etsem aslında.
özellikle Batı Avrupa'da vatandaşlarımızın toplu hareket etmeleri çok önemli ve kıymetli. Netice itibariyle bu ülkelerde sonuçta taban hareketleriyle politikalar etkilenebiliyor, belirlenebiliyor. Tabiatıyla bireysel talepler de çok önemli ama toplu olarak bir şey talep edildiği takdirde ona ulaşmak çok daha kolay oluyor. O konuda tabii Batı Avrupa'daki Türk varlığı çok eski. bin dokuz yüz altmışlardan hatta ellilere giden bir mevcudiyetimiz var. Ancak örgütlü ve toplu şekilde hareket etme, sesimizi yeknesak bir şekilde ortaya koyabilme konusunda çok başarılı olamıyoruz. Ancak kriz anlarında bir araya gelebiliyoruz. Dolayısıyla bu şekildeki kuruluşlarımızın sayısı ne kadar artar ve ne kadar kapsayıcı derneklerimiz olursa aslında önemli konularda, bütün toplumumuzu ilgilendiren konularda karar mekanizmalarının etkileme gücümüz de o kadar artar. Dediğiniz gibi bütün Birleşik Krallığı ilgilendiren bazı temel sorunlar var. Onlar toplumumuzu da ilgilendiriyor. Örneğin işte bu oturum süresinin beş yıldan on yıla çıkarılması meselesinde olduğu gibi orada tabii bireysel çabaların yanı sıra toplu olarak hareket edebilme kabiliyeti de çok önemli. Dolayısıyla ben bugünkü kuruluşa ön ayak olan bütün girişimcilerimizi, toplumumuzun kıymetli üyelerini tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür
Umarım başarılı olurlar. Bunlar tabii netice itibariyle gönüllü yapılan işler.
ederim. Evet.
İnsanlar zamanlarından ayırıp emek harcıyorlar, zaman harcıyorlar, para harcıyorlar. Dolayısıyla hepsini takdir ediyoruz. Bizler de elimizden geldiğince bu tür faaliyetlere destek olmaya çalışıyoruz.
Sizin fazla aslında çok fazla vaktinizi almadan ben pazartesi günü mecliste, e, meclisteki göç reformu ile alakalı oturumu canlı olarak izleme şansım oldu. Mecliste canlı arka tarafta olan çok çok önemli bir şeye denk geldi, şahit oldum daha doğrusu. Unison adında bir e, işçi birliğinin, sendikasının orada birebir olduğu ve lobi yaptıklarını gördüm. Ve bir nokta üç milyon üyesinin üyesi olan bir sendikadan bahsediyorum. Ve aslında birlik olmanın, beraber olmanın ve beraber hareket etmenin önemini çok ciddi manada birebir gözlemleme şansım oldu.
Öyle.
Ve hatta sizin de son zamanlarda bir resmi açıklamanız oldu. Biz de işin peşindeyiz, Destek oluyoruz. Ben bunu daha öncesinde biliyordum, tabii açıklayamıyordum. Az çok duyduklarım vardı ama siz artık resmi açıklama yapmak zorunda kaldınız. Fazla sizi bu konuda şey bunaltmadan son düşüncelerinizi ve bu konuda bizim e, büyüğümüz olarak sizden birkaç bir cümle duymak isterim en azından.
Söylediğim gibi mühim olan birlikte hareket edebilmek. Tabiatıyla farklı renklere sahip her yerde olduğu gibi bir topluluğuz. Önemli olan hepimizi ilgilendiren konularda bir araya gelebilmemiz. Bizi bir arada tutan temel değerlerimiz var. Bayrağımız bizim tektir biliyorsunuz. Ülkemizin e, selahiyeti, ülkemizin refahı hepimizin ortak e, dileği, ortak çabası. Dolayısıyla e, bizler burada bireysel olarak hangi yollardan gidersek gidelim, ülkemiz söz konusu olduğunda, buradaki toplumumuzun genelini etkileyen sorunlar söz konusu olduğunda bir araya gelme kabiliyet ve kapasitemizi geliştirmek durumundayız. Ne mutlu ki özellikle e, Britanya üzerinde toplumumuzun giderek bu konuda e, daha çevik, daha duyarlı olduğunu gözlemliyorum. İnşallah hep birlikte e, bu yolda devam edeceğiz.
Desteğiniz için çok teşekkürler. Katılımınız için çok teşekkür ederim. İnşallah ilerleyen etkinliklerde tekrar buluşur, tekrar röportaj yaparız efendim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.